Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Avusturya, büyük turnuvalarda genellikle zorlanıyor ve son 10 maçta Fransa'ya karşı sadece bir galibiyet elde edebilmiş. Ayrıca, Avusturya'nın son maçlardaki performansı, belirli bir yükselme trendi gösteriyor ve son zamanlarda diğer takımlara karşı elde ettiği galibiyetler bu durumu destekliyor. Buna karşılık, Fransa'nın son dönemdeki performansı biraz dalgalı ancak genellikle yüksek seviyede ve birçok kez kanıtlanmış. Fransa, büyük turnuvalarda istikrarlı performans sergileyerek genellikle zorlu bir rakip olmayı başarıyor. Tahmin MS2 Wimp, 1.5 üst oran 1.57.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.